Cevriye kızım sana bir şey diyeceğim.
Söyle anacığım.
Kızım köyden bir uşak seni görmüş, beğenmiş, bu akşam da istemeye gel.
Nasıl?
He kızım he. Geldi bak yanlışa.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam evladım.
Öpeyim Fadime hala.
Hele benden çok alsın bari.
Sağ olasın.
Gel uşağım gel. Uşağım gel bakayım buraya.
Geldim Fadime hala.
Ha, at bakayım buraya.
Nasılsın, iyi misin Fadime hala?
İyiyim uşağım, sen nasılsın?
İyi, Allah'a şükür olsun.
Allah daha iyi etsin. Anam baban nasıllar bak?
Sizlere ömür Fadime hala.
Aa, başın sağ olsun evladım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Buraya gelen sebebin nedir bari?
Ya hayırlı birisi için geldim ben buraya Fadime hala.
Nasıl bir şeydir oğlum?
Ya ben senin kıza talibim.
Nasıl?
He.
Sen benim kızımı nereden tanıyorsun şu?
Ya geçen fındıklıkta gördüm hani Fadime hala.
Ee?
Ya boyuna postuna vuruldum.
Ne diyorsun?
He ya.
Otur bakayım buraya. Oğlum senin işin gücün var mı?
Var Allah'a şükür olsun.
Nerede senin işin şu an?
Dört ton fındık ederim.
Ee?
On on beş baş malım var.
Ya iyi iyi.
Allah'a şükür olsun, durumum yerinde.
Ha iyi iyi.
Anne! Kandili getireyim mi?
Getir bak canın geze. Ellerine sağlık gez.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık sevduğum.
Afiyet olsun.
Geç bakayım buraya kızım. Şimdi anlatın bakayım siz nasıl tanıştınız?
Ya geçen fındıklığa gittim, bunlar fındık toplaydılar. Bir sürü giz.
Ee?
Onların içinde buğa vuruldum ben.
Bunun neyine vuruldunuz şu an?
Gözlerine, boyuna, postuna.
Ne park vardı bunun gözlerinde?
Ya aşk işte Fadime hala.
Ağız annesine çekmiş. Oğlum sen ağzın tadını biliyorsun ha.
He, derler ya bakanasını aldanasını.
Çak bakayım elini. Ha öyledir öyle. Kızım sen bu şu an nereden tanıyorsun?
Anacığım değil ya, fındıkta şey ettim.
Oy başıma gelenler. Otur bakayım şu. Uşağın kızıma sorayım. Kızımın da gönlü var
Sor Fadime hala.
Anne ver.
ya. Oy pakyanın kızı tümden razı. Kızım sen iyi misin abi şu an?
Anacığım çok severim onu.
Seveyim seveyim.
Ay nenem. Getirdin mi beşi bir yerde?
Getirdim Fadime hala.
Göster bakayım neye benziyor.
Aha bak peşi bir yerde.
Oo iyi iyi. Tak bakayım hani kızıma.
Takayım Fadime hala.
Tak tak. Ne oluyor?
Ya verdin ya kızı bana Fadime hala.
Oğlum evlenmeden olmaz bu işler.
Tamam.
Hem elimi öpmeden ne hemen alırsın öyle? Oo. Öp bakayım elimi.
Öpeyim anacığım.
Öyle öpenler çok olsun. Sen de bakayım.
Sağ olasın.
Ha. Verdim gitti.
Yavaş sevduğum yavaş boğdun beni.
Durun da durun.
Ay.
Ha şaka. Ha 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 ha.